Evet. Kaldığımız yerden devam. Şu anda balık teknenin altında. Acayip şekilde asılıyor. Teknik direktörümüz talimatları veriyor Mustafa Yılmaz.
Çekiyor.
Mustafa Örten asılıyor.
O asıl.
<laughs> Hadi inşallah bu 20 kiloluk 30 kiloluk hadi. Hadi bakalım. Ne oldu mu? Mustafa Örten zorlanıyorsun galiba. He? Biraz önce bana laf söylüyordun. Hadi bakalım hadi. Evet, yüz ifadesini görüyorsunuz Mustafa Örten'in. <laughs> Ne oldu, gelmiyor mu? <laughs> Arkadaşlar bu tabii oltayı yarım saat çeviriyorsunuz, artık kollarda derman kalmıyor. Onun için çektiğimiz eziyeti görüyorsunuz değil mi? Balık şu anda asılıyor. Çok kalın bir kamış olmasına rağmen. Vay. Üstünde de güzel bir misine var. Balığı alacağız inşallah.
Yok, az kaldı. Bu son renk.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Gözüktü mü balık?
Kurşun bitmeden ellemem abi hayatta.
Evet. Şu anda.
Tamam benim kamışı geri çek şimdi.
Evet, şimdi
Boşta bırak ucu.
Boşta boşta.
kurşunlar çıktı.
Ucu boşta. Az ileri doğru al şimdi.
Kurşunlar çıktı. Evet, şimdi
Kurşun da aldım ben.
Kurşun da.
usta geçti şeye, direksiyona. Şey yapıyor. Balık şimdi yavaş yavaş gözükecek.
Abi bir şey asılıyor orada. Çok asılma.
Asılmıyorum, asılmıyorum, asılmıyorum.
Boşluğumu al kafi.
Boşluğunu alıyorum.
Aldığında balık alsın.
Evet.
Alıyor abi.
Balık motorun altına gitti. <clears throat> Geldi. Bu büyük.
Evet, geldi balık. Geldi balık.
Bu büyük abi. Gel abim, gel abim. Usludur, usludur. Usludur. İğne de bu tarafta ya.
Ha, ters taraftan
Dur. Vallahi da iğne kalsamaya geçmiş. Şey yapacak tabii.
şey
Dur şimdi aldım.
Heh.
Dur daha tam geçmedi. Solungaçları tutmam lazım. Tuttum.
nasılsın?
Tamam.
Evet. Evet, balığı aldık. Haydi Mustafa Yılmaz.
Aslanım.
İyi.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi. Üçüncü balığımızı da aldık. Beşadalardayız. Hocam yoruldun mu hocam?
Adama da söyleme canım. Mevkiyi söylemeyin diyor vatandaş. Mail atmış öyle.
Sus sus işte şey.
<laughs> Yayınlansın abicim.
Bunlar yayınlanıyor. Evet, hocamız diyor ki yerleri söylemeyin söylemeyin diyor.
Mekan belirlemeyin diyor.
Beş adalar deyince beş adaların 50 tane yeri var. Çekiyor şu anda. Hadi Örten.
Adayı da çek de göster. <laughs>
Tam konumu veriyorum. Kerterisi veriyorum. Şöyle büyük adadan.
Evet.
Ne oldu, yoruldun mu Örten? <laughs>
Dur ağzını açtım da çek. Şu ağzını açıyor ya. Ha, şu çok nefes çıkıyor.
Ey yavrum be! Bak ben onun yanında ne kadar cüce kalıyorum.
Yanaktan döktüm.
Oh. Üçüncü balığımız da livara.
Aç abi.
Baksana kafası nasıl eskimiş be. Neye sürtüyor acaba bunlar kafalarını ya? Kafalarını sürekli mağaraya falan mı giriyor? Ne yapıyorsa? Evet, livara. Beyler tebrik ederiz.
Haydi bakalım rastgele.
Güzel bir av daha yaptınız. Hadi rastgele.